Mürsel çekişmesi devam ediyor. Değerli izleyenler. Yine güzel bir hava var. Genel görüntüde e, Jimmy Jib'le yapılan bu görüntülerde de değişik bir aksiyonla Hüseyin Pehlivan yağlı güreşlerinin ekranlarınıza taşımaya devam ediyoruz. Tam üç gündür kırk sekizincisi yapılan, tam kırk sekizincisi yapılan Kiraz Festivali'nde yine bugün de neredeyiz program yapımcısı, sunucusu, evet Ahmet Türker ve ekibi kırk sekizinci Uluslararası Kiraz Festivali'ni sizler için çekti. Geleneksel yayın akışı içerisinde Tek Rumeli T V'de bu güzellikler ekranlarınıza Ahmet Türker yorumlarıyla yer alacak. Aynı coşku, aynı heyecan ve sıcaklıkla ekranlarınızda bu güzel görüntüleri izleyebileceksiniz. Hüsnü Patron altı yüz ellinci Kırkpınar'da meydan baş hakemliğini başarıyla yapmış. Recep Kara ve Mehmet Yeşilyeşil müsabakasını başarıyla yöneten Hüsnü Patron da bugün Sinanlı adına Türk güreşinin gururu olmaya devam ediyor. Buradan Sinanlı'daki Pehlivanlar Kıraathanesi'ne kocaman bir selam yolluyoruz. Sayın Doğan, şu ana kadar müsabakalar nasıl gidiyor efendim?
Şu ana kadar müsabakalarımız e, hakikaten çok başarılı. Hakemlerimizi özellikle kutluyorum. Meydanda sayısal olarak çok az olmalarına rağmen e, başarılı güreşler, başarılı şeyler yaptılar, başarılar yap, gösterdiler. Ben hepsini kutluyorum. E, yaklaşık bazı boylarda kırk kişi, elli kişi, yani yirmi çift, kırk çift güreş varken üç hakem veya dört hakemle zaman zaman takviyeler yaparak güreşleri sorunsuz bitirdiler. Kimsenin hakkı yiyilmedi. Şu ana kadar hiçbir olumsuzluk yaşamadık. Ben çok başarılı gördüm arkadaşlarımı, hakemlerimizi, sporcularımızın performansı çok iyi, en üst düzeyde. Kırkpınar'ın provası dedik ya, artık herkes Kırkpınar'a hazır. Biz artık Kırkpınar olimpiyatlarına geleceğiz diye bize bağırıyorlar. Görüyoruz bu. Bunları yaptıkları güreşlerle ama başarılı bir organizasyon olarak görüyorum ben.
Evet.
Değerli izleyenler, bu organizasyonda biliyorsunuz özellikle Tekirdağ Belediyesi büyükşehir olma yolunda büyük adımlar attı.
Küçük orta büyük boy er meydandaki yerlerinizi alınız. Küçük orta büyük boya yarı final yapacak pehlivanlar sahadaki yerlerinizi alınız.
Ben buradan bir kez daha operatör doktor Sayın Başkan Adem Dalkıç'ı kutluyoruz ama personelin, çalışanlarının çok büyük bir emeği var. Burada zabıta amirliklerine, zabıta personeline, hatta onlara emek veren, destek veren, tüm emeği geçen kurumları, çalışanlarını kutluyoruz. Evet.
Mehmet Bey, hiçbir organizasyon sabah saat dokuz, akşam altı veya yedi ve aynı seyirci aynı yerinde izleyen böyle bir başka bir müsabaka söyleyemezsiniz. Bu yağlı güreşin dışında. Yağlı güreş çok farklı bir spor branşı.
Evet.
Gerçekten tebrik etmek lazım. Bu sıcakta bütün seyirci yerinden kıpırdamadan, su içmeye bile gitmeden, güreşi kaçırmama adına sürekli izliyor. Ee, bu nedenle bu yağlı güreş çok farklı bir spor branşı.
Değerli konuklar,
Yani diğer branşlara benzemiyor.
Evet.
değerli güreşseverler, baş pehlivanlarımız ikinci tur kurasını çektiler.
Şükrü Kayabaş'tayız. Bakalım ünlü cazgırımız.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin pehlivanı, aynı zamanda Avukat Ali Önal'ın pehlivanı, Mustafa Kemal Karaboğa Tarihi Kırkpınar Başpehlivan üçüncüsü Antalya, alkışlıyoruz.
Evet.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin pehlivanı, aynı zamanda Taşar İnşaat'ın sahibi Sayın Cemal Arıkan'ın pehlivanı Şükrü Kazan, Samsun.
iki bin dokuz iki bin on yılları Türkiye Başpehlivanı, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin pehlivanı, Küpsan Asansör Fabrikaları'nın sahibi, evet, Mümin Küp'ün pehlivanı, Mehmet Yeşil Yeşil Antalya, alkışlıyoruz.
Karamürsel Belediyesi Avukat Levent Erdoğan Spor Kulübü'nün pehlivanı Ali Hakın Karamürsel. Karamürsel Belediyesi Avukat Levent Erdoğan Spor Kulübü'nün pehlivanı Kaan Kaya, Siberetik Mühendisliği pehlivanı Karamürsel. Avukat Levent Erdoğan Spor Kulübü'nün pehlivanı, aynı zamanda Erp Yapı İnşaat'ın sahibi, ünlü iş adamı Sayın Erkan Ertuğrul'un pehlivanı Ekrem Yavuz Karamürsel.
Evet değerli izleyenler, ikinci tur kuralları da çekildi.
Şimdi değerli güreşseverler, baş pehlivanlara bir alkış yok mu alkış? Diyoruz ki, tarlada buğdayım var deme, ambara girmeyince, ah ne hayır.
Hayırlı evladım var deme, el kızının koynuna girmeyince.
A protokolün önünde keyifli bir müsabaka var.
Ne iyi karım var deme, elde avuçta kalmayınca.
Küçük orta, küçük boyda.
Ne iyi dostum var deme, zor günleri görmeyince.
Hemen
Herkes hacı olmaz gitmek ile Mekke'ye, eşek yük taşımakla derviş olmaz tekkeye.
evet Şükrü Kayabaş şu an ekranlarımızda.
Her ağaçtan kaval olmaz, her sakal bıyık bırakandan adam olmaz, makamını dolduramayan rüşvet yiyenlerden de idareci olmaz. Dar köprülerden geçmeyen, soğuk sulardan içmeyen, erlik meydanından geçmeyen, evde avradına sözü geçmeyen, horoz ötmüş tavuğa benzer.
Evet, İsmet Karabulut da turu geçti. Adını finallere doğru yazdırmaya devam ediyor.
Dar köprülerden geçmeyelim, soğuk sulardan içmeyelim, vatanına milletine, seçmenine hizmet etmeyenleri de Büyük Millet Meclisi'ne seçmeyelim. Mala, mülke mağrur olma, deme var mı ben gibi, sert bir rüzgar eser, savrulur gidersin olursun arman gibi. Güvenme güzelliğine bir sivilce yeter, güvenme zenginliğine bir kıvılcım yeter. Haline şükret dostum, şükretmezsen olursun besbeter, baş çazgır Şükrü Kayabaş kısa kes, bu kadar mani yeter. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah, baş pehlivanları alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Evet değerli izleyenler, Ekrem Yavuz'u görüyoruz. O da peşrevini tamamlıyor. Ekrem Yavuz da başarısına başarı katan, güreş severler tarafından çok sevilen bir başpehlivan. İşte genç Kaan Kaya ekranlarınıza geldi. O da Ahmet Taşçı'nın çıraklarından. Ahmet Taşçı'yı tekrar geçmiş olsun diyoruz. Artık bir an evvel onu yanımızda göreceğiz ve Ekrem Yavuz. O da şu an ekranlarınızda peşrevini çekiyor ama evet, onlar olmazsa olmazlarımız. E, tabii yarı finalde boy eşleşmeleri de hemen hemen birbirine yakın ama Mehmet Yeşil Yeşil son zamanların
Görevli arkadaşlar, meydan hakemlerimize, kul hakemlerimize bir su getirelim lütfen.
iki defa üst üste altın kemeri kazanmış başpehlivanı Antalyalı. Şu an ekranlarınızda ilk senesinde başarılı müsabakalar yapan Kaan Kaya, Mehmet Yeşil Yeşil'le beraber.
Görevli arkadaşlar, meydan hakemlerimize, kul hakemlerimize bir su getirelim.
Mehmet'in bir paça denemesi var. Kaan boyunduruğa hemen geçti ve tabii Mehmet bu sene Kırkpınar'da büyük hedefler koyuyor. Güreş severlerin de çok sevdiği bir başpehlivan.
Yavrular, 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 Ahmet Usta,
Evet, Kemal Karaboğa ve Ekrem Yavuz.
Ahmet Usta, Değerli konuklar, değerli güreşseverler, Tekirdağlı Hüseyin Pehlivan adına yapılan güreşlerin ağalık ihalesi biraz sonra bu er meydanda yapılacaktır. A talipleri varsa görevlilere isimlerini yazdırsınlar. Allah izin verirse biraz sonra Sayın Belediye Başkanımız gelecek. Onların huzurunda milletvekillerimiz burada olacak. Ağalık ihalesi yapılacaktır. Saygıdeğer seyircilere önemli duyurulur. Mehter vur.
Davullar, davullar, davullar Ahmet Usta. Bir dakika abi.
Evet, tarihi Kırkpınar'ın değerli başyazgırı Şükrü Kayabaş hemen anonsu yaptı. Biraz sonra adrenalin e, yükselecek zira Sayın Halil Sayı on dokuz yılını başarıyla tamamladı. yirminci yılını Allah nasip ederse Miraç Kandili öncesinde güreş ağalığı arttırmasında yaşayacak.
Değerli güreşseverler, saygıdeğer misafirlerimiz. Kurban oluruz.
Şükrü Kayabaş anons etti. Biraz sonra ağalar tek tek gelecek ve geleneksel ağalık yarışı başlayacak.
Biz Müslüman Türkler, şanlı bayrağımızın
Pehlivanlarımızın olmazsa olmaz aksesuarları kısmeti diken Son Usta İrfan Şahin ve Samsun'da Uğur Kesen. Onlara buradan selam olsun. Onların da kandilini bir kez daha kutluyoruz.
Evet, kıran kırana güreşler devam ediyor. Bir alkış yapalım pehlivanlarımıza.
Şu anda tabii kıran kırana geçiyor.
Kıran kırana gerçekten.
Mehmet Yeşil Yeşil, Kaan Kaya müsabakası. Nasıl yorumluyorsunuz?
büyük ortalar final için sahaya.
Çok güzel bir çok güzel bir yarı, müsabaka. Hakikaten heyecan dolu, performans dolu, e, seyir zevki veren, seyirciyi ayağa kaldıran hareketler görüyoruz.
Evet, şu anda güreş ağası protokollerimiz ekrana geliyordu ama lütfen devam edin.
Destek küçük boyda dereceye giren pehlivanlar kürsüye gelir.
Evet evet, ağalarımızı görüyoruz. Ağalarımız bu organizasyonun olmazsa olmazları. Onlar her zaman renklendiriyor tabii. Şu anda yeş, yeşil yeşilin yine bana göre üstünlüğü hep var. Ee, ama bu e, bayağı bir çekişmeli göre. Evet, ağalarımız yine gözüktü.
Evet. Şu an Halil Sayı, yine Sayın Valimiz, e, Sayın Kemelek, tabii Sayın Operatör Doktor, e, Belediye Başkanımız Sayın Adem Dalgıç yoğun protokolü çerçevesinde organizasyonu başlattı, açtı.
Ender Akdiş Sonracana sahaya. Ender Akdiş. Destek küçük boyda dereceye giren pehlivanlar kürsüye gelir.
Çok da anlamlı bir e, açılış konuşmasını yaptı. Biraz sonra o da tekrar gelecek ama yoğun bir trafiği var.
Samsun bölgesinden Ender Akdiş final için sahada bekliyorsunuz.
Evet, şu anda yine ekranlarımızda küçük orta, küçük boyda müsabakalar devam ediyor ama Kaan Kaya'yı görüyoruz, Mehmet Yeşil Yeşil. Çok sıkı bir müsabaka var. Değerli İbrahim Doğan.
Evet, gerçekten çok sıkı ve çok e, güzel bir müsabaka. Hem seyircinin zev, e, izlemesi hem bu müsabakanın böyle çekişmeli geçmesi ayrı bir renk katıyor bu
Ender Akdiş pehlivan Sonracana ve hemen sahneye gelir.
Buradan bir künde çıkar mı, ne diyorsunuz?
yarışmalar. Çıkabilir. Şu anda evet, şu anda onu gösteriyor ama e, tabii ikisi de çok üstün. E, birbirlerine üstünlük sağlayamadılar.
Evet.
Ama yeşil yeşil daha avantajlı gibi gözüküyor.
Ahmet Usta.
Çünkü biraz daha tecrübeli.
Evet, tabii tecrübesiyle daha, daha avantajlı.
Ahmet Usta. Değerli güreşseverler, saygıdeğer Tekirdağlılar.
Kurban oluruz. Şanlı
Evet, şu an ekranlarınızda e, Ekrem Yavuz ve Karaboğa son yarı finalistler. Bakalım finale Mehmet Yeşil Yeşil'in karşısına Yavuz mu Karaboğa mı çıkacak? Evet.
Umut Vardar.
Alkışlıyoruz pehlivanları.
Evet.
Başarılarının devamını diliyoruz.
Ekrem elenselerinle Karaboğa Kasnak'ta.
Teşekkür ederiz. Mehter devam et.
Küçük orta küçük boy kürsüye.
Ee, bakalım
Asil Çelik, Umut Vardar.
İsmet devam edebilecek mi? Evet İsmet. Evet, Malkara'dan da e, eski belediye başkanımız sağ olsun değerli abilerimiz.
Davullar. Davullar bir dakika davullar. Şimdi değerli konuklar, Anasti Bey Yunanistan'dan geldi. Kendisi iki yıl, bu sene üçüncü yıldır Çanakkale Kepez güreşlerin ağalığını üstlendi. Allah izin verirse on dokuz Mayıs'ta yağmurdan dolayı ertelendi. on dokuz Haziran Salı günü Kepez'de, Çanakkale Kepez'de büyük yağlı pelvan güreşleri var. İlk önce Anasti'ye hoş geldiniz diyoruz. Hepimizi güreşlere davet ediyor. Komşu ülkeden geldi, teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Mehter devam edin.
Evet. Metin Şenel hocamız da orada. Evet.
Umut Vardar çok acele kürsüye.
Şeyi
Yavuz Kocar. Küçük orta küçük boyda dereceye giren pehlivanlar çok acele kürsüye geliniz.
Davullar, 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 davullar. Tekirdağ Belediye Başkanımız Sayın Adem Dalgıç Er Meydanı'na teşrif ettiler. Alkışlarla hoş geldiniz diyoruz ve başkanımı alkışlıyoruz.
alıyorum.
Osman Şahin de gelsin.
Puzzle'ın önemli parçaları.
Evet, Osman Şahin de gelsin.
İşte on dokuz yılını güreşe vermiş Halil Sayı.
Şimdi Sayın Belediye Başkanımız açılışı on bin lira dediler.
İnanın on dokuz yıl önceki gibi heyecanlı. Şu anda
Adem Dalgıç kurallar gereği ev sahibi belediye başkanımızdan başladık.
altı yüz kırk sekizden altı yüz elli birinci güreş ağalığına kadar dört yılda başarılı güreş ağalığı yapan Seyfettin Selim yanımda.
on bin lira bir alkış istiyorum, alkış.
Onun yorumlarını sesli alacağız ama artırmadan sonra yine
Şimdi Sayın Halil Sayı'ya soruyorum.